Merhabalar, ben Nurcan Demircioğlu. Bu bölümümüzde sizinle birlikte O Da Burda YouTube kanalından sembolleri konuşacağız. Sizlerin sormuş olduğu sistemin, evrenin sizi çektiği, sürekli önünüze çıkardığı sembollerle ilgili bize ulaştırdığınız sorularınıza yanıt vermeye gayret göstereceğim. Evet, hemen başlıyorum. İlk sorumuz kaktüsle alakalı. Evde kaktüs beslemek neye delalet eder diye bir soru gelmiş izleyicilerimizden. Kaktüs şöyle bir bitkidir. Kaktüs kendi içerisinde ihtiyacı olan her şeyi barındıran, duyguyu, sevgiyi sembolik olarak tabii, duyguyu, sevgiyi, alakayı, gücü, her şeyi içimde barındırırım. Bana kimse ne iyilik yapsın ne de kötülük yapsın. Kimsenin yanıma yaklaşmasına izin vermiyorum. Çünkü canım çok yandı. Bana iyilik yapacak insanlardan da canım yandı. Kötülük yapanlardan zaten canım yandığı için yalnızlığı seçtim. Kendi başıma yetmeyi seçtim ve bana iyilik yapana da zarar veririm. Kötülük yapmak isteyene de zarar veririm. Dikkat edin, kaktüs bitkisini suladığımız zaman mutlaka bir yerlerden elimize bir dikeni batacaktır. İşte kaktüsün doğasında bu vardır. Eğer bizler yaşam alanımızda birçok kişiden çok iyi dediğimiz, güvendiğimiz, en yakınımızdan bile zarar görmüş isek, canımız yanmış ise bizler bir kaktüs beslemek üzere, evimizde yetiştirmek üzere evimize bir kaktüs alabiliriz ya da bize bir yerlerden bir şekilde hediye gelebilir. Evet. İkinci sorulan çiçek orkide. Evde orkide ya da hediye gelmesi hiçbir farkı yok. Sonuçta sistem sizi o çiçeğe çekmiş bir kere. Çünkü ihtiyacınız olan cinselliği yaşamak isteyip de yaşayamadığınız bir sebepten partnerinizin uzaklaşması, ayrılığa bağlı bir küskünlük sonucu noktaladığınız ya da ara verdiğiniz bir cinsellik ya da sizin belki de birlikte olmak istemediğiniz, hayatınıza kimseyi almak istemediğiniz bir sırada yaşamanız gereken cinselliği yaşayamadığınız için sistem bir şekilde sizi orkide ile karşılaştırır, önünüze çıkarır. Bir çiçeğin önünden, çiçekçinin önünden geçerken o kadar çiçeğin arasında bir tek orkideyi bilinçaltınız size gösterebilir. Çünkü ihtiyacınız olan cinselliği size hatırlatmak ister.
Evet, bakıyorum çiçeklerden lavanta var sorular arasında. Lavanta bize huzuru, güveni, aramış olduğumuz, ihtiyaç duyduğumuz, evimizde ya da iş yerimizde ya da hayatımızın herhangi bir bölümünde çok yorgun hissettiğimiz zaman, üst soylarımıza ihtiyaç duyduğumuzda, eğer bir yalnızlık varsa, yalnız bir mücadelenin içindeysek eğer, lavantanın kokusu bakın bize annelerimizi hatırlatır. Belki de anneannemizi, babaannemizi hatırlatır ve onların bize vermiş olduğu güveni, huzuru hatırlatır aslında. Bu yüzden de biz böyle zamanlarda lavanta kokusuna çekilebiliriz. Hiç bulamadık, lavanta almadık evimize, gidip lavanta kokulu bir parfüm bile edinebiliriz. Bilinçaltımız bizi oraya yönlendirir. Sonraki sorumuz martı, kuş olarak, canlı olarak martılar neyi ifade eder? Martıyı rüyada görmek ya da İstanbul'da tabii ki her yerde martı var. Martıyla sürekli karşılaşıyorsak, ki karşılaşma ihtimalimiz yüksek. Bilin ki martı bize şunu söylemek istiyor. Bu kadar özgürlük yeter. Yeterince özgür oldun. Her özgürlüğün sonunda küçük bir esaret birbirini dengeler. Küçük bir tutsaklık ya da bunun hissetme. Bu da çok fazla özgürlükten sonra gelecek bir evliliğe, bir ilişkiye ya da var olan bir yuvaya geri dönüştür. Yani siz bir martıyla eğer sürekli karşılaşmışsanız, denizin kenarında geldi martı yanınızda belirdi. O size bir bakın bakalım o hayat alanınızda var olan yuvanızdan uzaklaşmaya mı başladınız? Bitirmenin aşamasına mı geldiniz yoksa zihninizi karıştıran bir düşünce mi var? Ve martı size der ki bu kadar özgürlük yeter, evine dön, esaretine dön. Esaretin güvenli olduğun bölgedir. Sonraki sorumuza bakıyorum. Evet, saçlar. Saçlar çok güzel bir konudur. Herkesin merak ettiği, bütün izleyicilerimizin bana sosyal medya hesaplarımdan da sürekli sorulan sorulardır saçlar. Önce isterseniz saçlarımızın uzunluğuyla, boyuyla bir küçük bir bilgilendirme sohbeti yapalım sizinle. Saçlarımız eğer uzun ise, önce saçın anlamını söylemek istiyorum, onu atladım.
Saçlar güçtür, saç yuvadır. Saç yuvadaki gücümüzdür aslında. Yani hem gücümüzü simgeler, hem yuvamızı simgeler, hem de yuvadaki sahip olduğumuz gücümüzü, otoritemizi simgeler. Bu durumda eğer saçlarımı uzatma ihtiyacı hissediyorsam yuvamın güçlü ve uzun ömürlü olduğunu düşündüğüm içindir. Bilinçaltım beni saçlarımı uzatmaya iter, kestirtmez bana. Yuvam uzun ömürlü olsun istiyorum, güçlü bir yuva istiyorum demektir bu. Eğer ki saçlarım uzadıkça uçları kırılıyor ya da inceliyorsa yuvamın geçmişine bakmam gerekiyor. Bilinçaltım bana diyor ki evet, yuvanda şu anda saçların güçlü uzuyor fakat yuvanın geçmişinde yaşamış olduğun bazı üzüntüler, sorunlar sebebiyle yuvan incelme noktasına gelmiş, kopma noktasına, o kadar incelmiş ki yaşanan sorunlardan kopma noktasına gelmiş. Ve bu yüzden de saçlarımızın uçları uzadıkça incelebilir. Geçmişteki sorunlarımızı çözer, oraya odaklanırsak saçlarımız sağlıklı bir şekilde aynı kalınlıkta devam edecektir. Eğer ki saçlarımızı olduğu renkten, doğal renginden daha bir açık renge boyatma derdine düşmüşsek, eğer böyle bir çabamız varsa, yani kahverengi saçları sarıya açmak istiyorsam eğer, bilinçaltımın bana mesajı şudur: yuvamda yeterince otoriter, yeterince sert olmuşum, artık biraz yumuşamam gerektiği mesajını verir. Bu demektir ki yuvamda çocuklarıma, eşime veya herkese, her alanda çok fazla otoriter davranmışım, çok fazla sert, katı davranmışım, hiçbir esneme göstermemişim ve birazcık artık yumuşamam gerektiği, yumuşamanın zamanının geldiğinin habercisidir. Bu yüzden sarıya boyatabilirim saçımı. Eğer ki saçım açık renkse ve ben koyulaştırıyorsam, siyah ya da daha açık kahverengi belki, eğer o koyulaştırmaya doğru gidiyorsam, orada bilinçaltımın bana mesajı bu. Çok fazla yumuşaksın, hiçbir otoriten yok, yuvanda gücünü kaybediyorsun. Birazcık saçlarını koyulaştırarak lütfen biraz sertleş, kaybettiğin gücü eline al ya da hiç sahip olmadığın gücünü artık eline al, otoriteni kullan demektir. Saçlarımızı eğer uzun bir saçı kısacık kestirebiliyorsam, kesmişsem orada yaşadığım yuvada ilişkimin gidişatına bakmam gerekiyor. Eşimle aramdaki cinsel ilişki en önemli olan konu odur. Cinsel ilişki, cinsel hayatımızda eğer bir sekte, bir duraksama ya da bir bitiş yaşanmışsa ve ben artık o yuvadaki o cinselliği istemiyorsam ben gidip saçlarımı, upuzun saçlarımı kısacık kestirebilirim.
Bunun anlamı budur. Yani kısa saç, uzun saçtan kısa saça geçmek bilinçaltı sistemlerinde erkeğin cinsel organını kesmek demektir. Böyle bir açıklaması vardır. Eğer saçlarımı toplama ihtiyacı hissediyorsam, diyelim ki ensemde bir topuz yapmak istedim, o belli bir süre böyle kullanmak istedim. Orada boyun eğdiğim, bakın boyun, boyun eğmektir adı üstünde. Sorgusuz sualsiz itaat etmektir. Benim yuvamda itaat ettiğim insanlara karşı direnmemem gerekiyorsa, eğer direndiğim zaman eşimle ya da çocuklarımla büyük bir çatışma yaşıyorsam, bilinçaltım bana der ki bütün gücünü ensende topla, saçlarını topla ve gerektiği yerde boyun eğ ki onun açıklamasını güçlü bir şekilde kelimelere aktarabil. Yani kimseyi incitmeden, kırmadan gücümü, yuvamdaki gücümü kullanarak bir yerde toplayarak boyun eğdiğim konularda artık buna ihtiyacım olmadığını, yapmak istemediğimi düzgün, güçlü bir iletişimle ifade edebilmem için bilinçaltım beni buna yönlendirir. Eğer ki saçlarım kıvırcık ya da ben kıvırcık yapmışsam, dalgalı yapmak istemişsem yuvamda bir süredir dalgalı durumlar yaşıyorum demektir. Yani dalgalanan bir yuvam, bir gün iyi, bir gün kötü, yarın ne olacağı belli değil. Sürekli bir dalga halinde giden, bazen sekteye uğrayan, bazen kendiliğinden akan bir yuvam var demektir, bir ilişkim var demektir. Eğer saçlarım çok kıvırcık ise, birbirine girmiş ise ve ben onu taramakta zorlanıyorsam, yuvamın içerisinde birbirine girmiş o kadar çok olay vardır ki çözemediğim, ertelediğim, görmek istemediğim, gözümün önünden ittiğim o kadar fazla konu ve sorun vardır ki bunların hepsi birbirine girmiştir ve ben hangi birini nereden başlayıp ayıklayacağımı bilemiyorumdur. Tabii bu doğuştan kıvırcık saçlar üst soylardan aktarılan durumlardır. Zaten genetik olaylardır. Üst soyların yaşadığı savaş anıları olabilir, içinden çıkılamayan savaş durumları olabilir ve başka sorunlar olabilir kendi içlerinde. Buraya odaklanırsak eğer kıvırcık saçların sebebini öğrenebiliriz. Son bir şey saçlarla ilgili söylemek istiyorum. Eğer saç diplerimizde kepek varsa, kepekler yuvamda, gerek o hayat alanında, o zaman süreci içerisinde kepek yoktu, birden başladı ya da sürekli var. Bu demektir ki bilinçaltım bana yuvandaki şu an içinde bulunduğun karmaşık olayları çöz demektir. Ne olduğu, nereden çıktığı belli olmayan küçük küçük ama görünen, bilinen ve can sıkan sorunlar var ve bunları çözmelisin demek ister bilinçaltım.
Eğer kepeğiniz varsa ve omuzlarınıza düşmüşse o kepek, artık kıyafetinizde görünüyorsa yuvanızdan sorumluluklarınızla alakalı yaşadığınız kargaşalar, çok mu fazla sorumluluk yüklendiniz, sizin yüklenemeyeceğiniz kadar sorumluluklar mı yüklendi size ve bu sorumluluklar sizin içinizde, zihninizde karmaşa mı yaratıyor? Oraya odaklanırsanız o kepekleriniz kendiliğinden yok olup gidecektir. Bu bölümümüzde sembolizmle ilgili bize ilettiğiniz sorularınıza yanıt vermeye çalıştım. Bir sonraki bölümümüzde yanıtlamamızı istediğiniz sorularınız varsa ekranda gördüğünüz sosyal medya hesaplarımızdan ve O Da Burda YouTube kanalından bizlere ulaşmanız ve yazmanız halinde hepsini yanıtlamaya, cevap vermeye gayret göstereceğiz. Lütfen isminizi de belirtirseniz buradan isminizle birlikte sorularınızı yanıtlayacağım. Ben Nurcan Demircioğlu. Beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.